Trakya Tıbbi Aromatik Bitkiler'den merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hem arılığımızın son durumunu göstereceğiz, hem de açıklamasına bir yaklaşık maliyet tablosu çıkartacağız. Bu yeni başlayanlar için fikir vermesi açısından faydalı olacak diye düşünüyorum. Sezona başladığımızda kıştan çıkma yedisi kuvvetli dokuz sandık arımız vardı. Şu an hem benim böldüklerim hem e, bazı kovanlardan çıkan oğullar yirmi yedi sandık arımız var. Mesela bu bir oğul şu an dört çıta. Gelmiş burada kendisi girmiş sandığa. Bundan bir bölme almıştık. Şu an e, on üç çerçevede falan. Bu yine kendi gelen bir oğul. E, beş çıta gelmişti. Şu an sekiz, sekiz çıtada. Bu ortalama dört çıtalık bir oğuldu. Bu benim böldüklerimden, e, kuvvetli böldüklerimden bir tanesiydi. Bundan hiç oğul çıkmadı bundan ve yanındakinden. Bunlar on altı on yedi çıtadalar şu an. Bu ikisi de yine bölme oğullardan. Aynı şekilde bundan da bölme almıştık. Biraz zayıflattık. Katlı olduğuna bakmayın. Ee, dokuz çıtada ama beş çıta alta dört çıta üste çıkardım. Biraz geniş görsün yerini, oğula devam etmesin diye. Gördüğünüz hepsinde oğullar da olsa hareket yerinde. Şu an karaçalı çiçeklenmesi yeni başladı ve yağmur da göstermiyor. Bu arada tabii kovanların önlerini açmamız lazım biraz. Bakalım şöyle bir on on iki gün kadar yağmur yapmazsa güzel bir karaçalı verimi alacağız. Bunlar çok zayıf bölmüştüm. Oğul vermeye yeltenmiş kuvvetlilerden. İkişer üçer çıtalık arılar ama ana, ana da çıkardılar. Sıkıntı yok. Dediğim gibi dokuz sandık arıyla başladık. Şu an yirmi yedi sandık var. Bunlardan e, birini saymazsak, o çünkü normalde katlı olmayacaktı ama altı tanesi çift kat vurulmuş durumda. Ve ayçiçeğinde e, on beş on altı civarı çift katlı ve on beş çıta üstü arıyla girecek gibi duruyoruz.
Karaçalı'dan da tahmin ediyorum ki yetmiş seksen çerçevelik, yani ortalama yüz kırk yüz elli kilo bir karaçalı balı elde edebileceğiz. Gelelim maliyet kısmına. <clears throat> dokuz sandıkla başlamıştık dedim. Bunu biz sermayemiz olarak düşünelim. Ortalama bu sene her sandık için bir kilo civarı petek kullanacağız. Şu an peteğin kilosu yüz elli lira. Ee, her sene iki takım eldiven ve bir takım maske parçalıyorum. Bunlar bu sene iki yüz liraydı. Şeker beslemesi hiç yapmadık. Ee, önceki seneden bıraktığımız ayçiçek ballarını veriyoruz bölünmüş olan arılara. Ee, onu nakdi olarak çıkış olmadığı için maliyet saymıyorum. Tabii aslında hesaplanmak gerekir, hesaplamak gerekir ama üç aşağı beş yukarı bu hesap üzerinden bir çizelge çıkartıp açıklamada paylaşacağım. An itibariyle görünen şudur ki yani arı varlığını üçe katladık. Balla birlikte daha iyi sonuçlar da elde edeceğiz. Bal akımı ile birlikte daha iyi sonuçlar da elde edeceğiz. Şöyle üstünden bir aralayalım bakalım şu kovanı. Gerçi kıyafet de müsait değil fazla ama umarım bir kaza kurşununa kurban gitmeyiz. Şöyle sakince bir üstünden aralayalım. Görünüyor mu kovanın içi? Evet. iki, dört, altı, sekiz, on sekiz çerçeveyi tamamıyla sarmış. Henüz dalak yapmaya başlamış. Yandan petek sarkıtmaya başlamış. Ziyaretçilerimiz de gelmeye başladı bu arada. Kendimizi sokturmadan toparlayalım buraları yavaş yavaş. Bu mevsim itibariyle nektar akışı olduğundan böyle hafiften açabiliyorum kovanları ama normal zamanda maskesiz kesinlikle kovan açmayı önermiyorum. Başka videoda başıma gelen talihsiz bir olayı da anlatacağım. Sıkıntılı yani. Arılarınız ne kadar sakin olursa olsun bu riski almaya değmez.
Bu da yine böldüğümüz arılardan bir tanesiydi. Ha, bak işareti içinde. Ee, buna ana arıyı kesmişti. Sonrasında bir tane yeni çıkan, daha doğrusu ana gözünden çıkmak üzere olan bir ana arıyı verdim. Kabul etmiş. Onu da geçen gün kontrol ettim. O işareti de ona sebeple koymuştum. Üstünde duruyordu. Benim o tarz şeyim vardır. Sıkıntılı kovanlarda, ha bak şurada da var bir tane. Sıkıntılı kovanlarda çok aramamak adına üzerine böyle bir işaret koyarım. Sonrasında mesela kısa süreli geldim, vaktim yok. Sadece bakacağım, acil geçeceğim. Bu işaretli kovanları sorununu da bildiğim için hemen açar bakarım. Bundaki sıkıntı bu yalancıya gitmişti. Bu da yine bu bölme değildi, evet bu kendi gelen bir oğuldu. Yalancıya gitmişti. Ee, muhtemelen anası kovanı terk etmiş. Ee, çünkü oğlu aldıktan sonra birkaç gün sonra baktığımda ciddi manada popülasyon eksilmişti. Baktım ee, şu petekte gözlerde birden fazla yumurtalar vardı ve ana hiç piyasada yoktu. O nedenle yalancıya gittiğini anladım. Bakın hala videodan görülüyorsa çok fazla yumurta var. Ama zayıf olduğu için dedim belki tutar. Bir tane yine gözden çıkmak üzere olan ana arı verdim. Önceki gün yaptığım kontrolde ana arının peteklerin üzerinde dolaştığını gördüm. Yani kesmemiş anayı ve kabul etmiş görünüyordu. Ama yalancı ana yumurtaları halen görünüyor. Bakalım hazır bu sakin günde ana arıyı görebilecek miyiz? Evet. Hala yalancı ana yumurtaları görünüyor. üç gün, iki üç gün sonra kesmemişti ama sonrasında başına bir şey gelmiş olabilir ananın. Ee, tabii bir elle kamerayı tutarken bir elle petek çevirmek de biraz zor oluyor ama hatta üç iki gün önce de değil, dün bakmıştım buna ben ya. Dün geziyordu ana arı. Ama iç taraftaki gözlerde de yalancı ananın bıraktığı yumurtaları gördüm. Yani üç gün zarar vermedikten sonra Ana arıyı öldürmüşlerse yapacak bir şey yok. Bu kovanı komple kovan arılıktan uzak bir yere silkeleyeceğiz. Sonrasında yalancı ananın içinde yumurtaları olduğu için ve uzun zamandır kovandan dışarı çıkmadığı için fazla uçamayacağını ve kovanın yerini bulamayacağını umut ederek yeni boş petekler koyacağız içine. Ve yalancı anayı unutmuş olmasını emin umut edeceğiz diyelim. Şimdi biraz yakın çekiyorum. Ee, gözlerin içindeki birden fazla yumurtayı göreceksiniz umarım. Ben hala ana arıyı arıyorum. Daha önce bir iki defa bu şekilde kabul ettirmiştim. Ama ana arıyı verdikten üç gün sonra canlı görmeme rağmen bugün göremiyorum. Ya başka bir petekte ya da yani zarar verdiler ana arıya, öldürdüler ya da kovandan attılar diyebilirim. Bakacağız. Diğer peteği bir daha kontrol edeyim. Ya bunlar... Ah, buradaymış. Bak. <laughs> Ana arı da burada. Yanlış anlamayın, bu yumurtlamıyor. Bunu ben koyduğumda yeni çıkmıştı. Yani gözden çıkmak üzereydi yani. Gözden çıkmamıştı bile. Kesmişti sadece gözün çıkacağı kısmını. Ve o kovanda da e, halen gezinen ve ötmeye başlamış bir yeni ana arı vardı. O nedenle bunu yaptım. Ve şu an kovanın içinde hayli sağlıklı görünüyor. Bakalım normal yumurta biter de bu yumurtlamaya başlarsa başka bir uygulamaya gerek kalmadan bu kovanı kuvvetlendirmeye çalışacağız.
Umalım ki bu yalancı ana arının sorununu çözmüş olalım bu şekilde. Şöyle bir karaçallarımızı da göstereyim. Bunlar başladı. Karşı kıyıyı görüyor musunuz? Göletin karşı tarafını. Komple çalılık, çam ormanı ve çok güzel bir merası var o kısmın. Evet. Arılar çok yoğun olmasa da çalıya konmaya başladı. Zaten gördüğünüz gibi yeni yeni açıyor. Şimdiki temennimiz iki hafta süresince yağmur yapmazsa güzel bir verim alırız diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.